Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda Emir var ve Kürşat abim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Emir'in, Mete'nin evindeyim. Oyun oynuyoruz. Şu anda burada da benim kuzenlerim.
Hemen
Şöyle göstereyim.
buradayım.
Bu da Emir. Ay Mete.
Ay Mete.
Yanlış söyledim. Burası da onun evi. Gördüğünüz gibi odası. Burada Emir oyun oynuyor. <laughs> Emir, Mete çok heyecanlı şu anda.
Heyecanlı olmamın sebebi şu anda ilk defa Kürşat abimle video çekiyoruz.
Evet.
Emir'in arkadaşlar Bugatti Chiron ve Ferrari'si var.
Dur, onu kızdırma. Gel.
Ay ne Ferrari'si?
Burada kedisi var.
Evet, Emir'in en sevdiği kedisi.
Tamam, tamam. Sen sakin ol. Kedini göster Emir. Emir sadece oyun oynamak istiyor. Oyun oynarken gösterelim. Duygularını alalım. Birazcık şurada durur.
Şimdilik ne diyecektim?
Evet. Duygularını alalım.
Bu benim için büyük bir gurur.
Evet.
Ve
Kim geldi? Aa! Sen mi geldin? Hoş geldin.
arkadaşlar Kürşat abimle Minecraft videoları da gelecek, merak etmeyin.
Evet. Uçur onu. Bak orada içindeki şey. Aa.
Emir hazır mısın? Atıyoruz.
Tamam tamam, sen bağırma.
Arkadaşlar Kürşat abimle videoda bayağı şey yapacağız.
Aa, Emir ne yapıyor?
<laughs>
Devam gelecek.
Arkadaşlar Minecraft videoları gelecek. Sonra Kürşat abimin böyle Noel Baba oyunları gelecek. Dövüşçü Noel Baba.
Evet. Ne yapıyorduk biz Noel Baba'yla?
Arkadaşlar Noel Baba karşımızdaydı. Böyle bir vurdu yapıyordu.
He.
Arkadaşlar o kadar komikti ki. Vallahi resmen ağlayacaktım.
Gülme krizine giriyorduk.
Aynen. Gülüyorduk gülüyorduk. Duramıyorduk arkadaşlar.
Bir tuşlar da çalışmıyordu. Bozuluyordu sürekli.
Evet.
Adam sürekli bizi dövüyordu.
Bas. Diyordu arkadaşlar.
Sonra da bu arkadaş bizi geliyor. El salla Emir. <laughs> Seni yeri. Emir Ayşe'sini oynatıyor değil mi Emir?
Arkadaşlar Modlu Survivor'ın bildiğiniz gibi kaç günden beri serisi gelmiyor. Onu da atmaya başlayacağım, merak etmeyin. Bu sefer Kürşat abimle devam edeceğiz.
Nasıl diyelim arkadaşlar? Bayağı mod daha indireceğim zaten. Ya bence güzel olur. Kürşat abi senin şimdi fikrini alalım.
Valla ben de çok heyecanlı oldum. Şu anda bunlar benim kuzenlerim evindeyim. İlk defa video çekiyoruz. Videonun devamı gelecek. Az sonra yeniden devam ediyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Herkese bay bay arkadaşlar. Belki başka videoda.